Yerli hocalar konusunda da bu tip açıklamalar yapan ve başarıyı elde eden teknik adamlar olduğunun da altını çizmişti. Ben sözü sana bırakayım.
Tabii Fatih Terim dedim direkt. <laughs> Onu da söyleyeyim çünkü Fatih Hoca çok yapardı bu tarz e, açıklamaları. Camianın e, dinamiğini etkileyecek gücü ve o damarlara kadar girebilecek inisiyatifi kendinde bulan büyük hoca açıklaması zaten.
Hı hı.
Hani öyle bir açıklama yapıyor ki ben mesajı aldım ama siz de benim mesajımı alın.
Bunu kim yapar?
Bu çok kıymetli. Şimdi büyük hoca tavrı.
Taraftar, taraftar üzerinde yaptırımı olabilecek kalite ve kalibreye sahip hoca yapar.
Aynen. O kredisinin tabii o kredisinin olduğunu hissediyor, biliyor ve bunu yapıyor. Bu çok kıymetli bir şey. Bence basın toplantısının en dikkat çekici konularından biri bu. İkincisi, bir bir bitseydi de ben turu geçmeye bakardım e, demesi, evet. Kazanma duygusu Fenerbahçe'nin uzun yıllardır yaşadığı ama sonunu getiremediği bir durum var ya, şampiyonluktan bahsediyorum.
Hı hı.
Orası için çok doğru bir bakış açısı. İhtiyaç neyse onu karşılamak. Çünkü bazen şöyle oldu. Mesela İstanbulspor maçı iki sene, iki sezon önce. Mesela geçen sezon Sivasspor, Konyaspor maçları. O mental durumdan daha alt seviyede kalınca o, o günün şartlarında şampiyonluk avuçlarınızdan kayabiliyor. İşte öyle durumlarda Mourinho'nun bakış açısı bugünden, Temmuz'dan baktığı açı bence çok doğru. Çünkü bunun Kasım'ı var, aralığı var. Bazen bir puan sizi şampiyon yapabilir. Üç arayayım derken sıfırla dönmemeniz gerekir. O bir puanı cebe koyarsınız ama bu asla korkaklık, asla işte otobüsü çekmek, hani dünya futbol literatürüne geçen Mourinho'nun e, deyimiyle, hani otobüsü çek Mourinho'nun yaptığı için söylüyorum.
Bu strateji ve plandır yani.
Bu, bu korkaklık değildir. Ya da bu tatsız oyun, kuru oyun değildir. Belki de Fenerbahçe'nin ihtiyacı bu pragmatik bakıştır. Böyle bakmak lazım. Çünkü risk almak evet çok kıymetlidir. Risk almak çok güzeldir. Ama onu da denedi Fenerbahçe. Jesus'la maalesef ki hocam üç ağır stoperini kaleci Altay'dan kırk beş metre öteye koydu hoca.
Evet.
Mesela bu hem Altay'a hem o dönemin stoperlerine çok zor şartlarda futbol maçları oynattı. E, bu, bu oyuncu için çok zordur. Hocanız sizden bir şey istiyor. Diyor ki kaleciden biz diyor kırk metre önde kuracağız.
Ya bu istihapatlı bir ton olan arabaya beş ton yük koymanız gibi bir şey.
Arkası bomboş. Evet ve hocam risk almak tabii ki kıymetlidir. O dönem hatırlayın Fenerbahçe'nin maçlarını. Hepimiz hop oturup hop kalkardık. iki atardı, dört, iki yerde dört atardı ama sonunu getiremedi.
beş dörtlük o Karagümrük maçı vardı.
Neden? Çünkü hoca kendi taktiğine aşıktı. Aşıktı kendi taktiğine ve kendi düşüncesinin doğru olduğu fikrindeydi ve asla değişmedi. Bir adım geri atmadı. Stoperleri on metre geriye çekseniz, çift, çift forvetten vazgeçip belki o dönem tek forvete dönebilseniz, biraz oyunu kırsanız durum değişirdi. Mourinho bunu otuzuncu dakika yapıyor. Jesus'la Mourinho arasındaki fark da zaten burada saklı.
Bir felsefesi olması doğru.
Mourinho taktiğine aşık değil.
Bir felsefesi olması her teknik adamın güzel ama e, buna aşık olmayan, yani körü körüne gitmeyen, işlemeyen bir plan varsa hocanın mutlaka bir ikinci planı devreye sokması gerekiyor.
Aynen öyle. Buna aşık olmak çok zor. Kesinlikle hocam, İstanbulspor maçını hatırlıyorum. iki iki bitmişti galiba. Ee, şampiyonluğun kaybedildiği maçlardan biridir Jesus dönemi. Mesela Mourinho döneminde biz o tarz bir maçı asla izlemeyiz. Asla izlemeyiz. Çünkü orada hoca bir şey yapar ve der ki durun. Hani Gitmeyin artık. Bazen gitmek de iyi değildir ve o İstanbulspor çok da iyi durumda değildi o maçta. Mental olarak Fenerbahçeli oyuncular ve taktik anlayışı olarak hem riskli hem de en ufak bir durumda dağılan bir oyuncu profiline sahiplerdi o dönem. Böyle olmaması gerekiyor. Güçlü bir oyun, güçlü bir bakış açısı ve inanmak. Ben Mourinho'nun basın toplantılarından bunu gözlemledim. Ee, bir diğeri de şunu söylemişti. Bu basın toplantısını hatırlamıyorum. Ee, soru geldi. İki değerli forvetiniz var dedi. Hoca dedi ki hayır, üç.
Cenk Tosun da söyledi.
Ya.
Bu da çok kıymetli.
Çok.
Her oyuncuya dokunduğunu ve zamanı gelince her oyuncuya da ihtiyacı olduğunu çok iyi bilen ve dünyada bunun zaten kitabını yazmış bir adam.
Klas bir cevap.
O yüzden biz hani burada şunu yapmıyoruz, yanlış anlaşılmasın. Mourinho'nun her dediği doğrudur. Mourinho işte şunu yaptı, bu, bu değil. O kadar doğru bir iletişim stratejisi uyguluyor ki daha önce görmediğimiz noktaları çok kısa sürede görmeye başladık. Bu bence heyecan verici. Oyun gelişecek. Oyun kötü şu an.
Ama şu gelişeceğine ben de inanıyorum.
Kötüye kötü ama oyun gelişecek oyun. Ben öyle düşünüyorum.
Ee, Mourinho Hoca tabii ki hani ülkemizde performans göstermediği için e, yakından takip eden, çok daha yakından takip eden, hocanın şurada benim bildiğim Mourinho şunu yapabilir, şunu yapacak iddiasında bulunanlar da var çok yakından.
Hı hı.
Ben onlardan birisi değilim. Benim için tabii ki her geçen gün Fenerbahçe'nin her oynadığı maç, yaşanan sıkıntılardan sonra hocanın yaptığı hamleler çok kıymetli. Mesela ben dün akşam biraz Lille'i izledim ama biraz derken biraz abarttım galiba. Son üç sezon yediği bütün golleri izledim. Hilafsız. üç sezonun yediği bütün golleri.
Güzel noktaya geldiniz, evet.
Yediği bütün golleri izledim. Ve kafamdan net bir fikre vardım. Hocanın bu konudaki e, kadrosunu çok merak ediyorum. Tartışmasız Dzeko diyorum bu maçın kilit ismi. Tartışmasız. Çünkü bu takımın son üç sezondur yediği gollerin hepsi ceza alanının içine yapılan yüksek duran top, akan oyun, dip çizgiye inilen, orta sahayı geçtikten sonra yapılan yüksek topların hepsinde vurulan kafa vuruşları, kaleci, savunma, tüm bunları göz önüne aldığında yüzde seksen oranında böyle gol yemiş. E ben şimdi izlediğim Fenerbahçe'ye bakıyorum. Hocanın e, kurduğu kadroya, ön bölgeye bakıyorum. Bir Livakovic yazıyorsam en öne de Dzeko'yu yazdım. Hani e, En-Nesyri geldi bu maçta onu oynatayım e, gibi bir macera yapacak mı? İşte ben şimdi burada e, bunu merak ediyorum. Hocayı test edeceğim. Eğer işler kötü giderse ben kendime bir pay çıkarıp burada biraz da ukalalık olsun diye.
Sağ ol.
Ya ben böyle olacağını demiştim. Hoca hata yaptı bence En-Nesyri ile başlamakta diyeceğim. Ama En-Nesyri ile kazanırsa hoca, vay hocaya bak herkesi sıcak tutuyor. En-Nesyri'yi de hazırlıyor. Çok formda olan bir Dzeko'yu oynatmadı. Hocayı bir şekilde tabii ki biz de analiz edeceğiz. Tabii ki biz de yorumlamaya çalışacağız. Haddimiz doğrultusunda. Ama dediğim gibi son üç sezona bakıyorum ki altmış altmış iki milyon euro verilip de genç bir stoperin de transfer yaptığını e, düşünürsek savunmadaki eksikliklerin ve sıkıntıların yeni bir teknik adam, yeni bir e, formasyona hazırlanıyor, sıkıntılarını gidermeye çalışıyor. üç senedir gideremediği sıkıntısı bu ki dediğim gibi altmış iki milyon euroluk bir stoper satışı gerçekleştirdiği halde bu sıkıntıları yaşayan bir takım. Onun için Fenerbahçe'ye bakıyorum. Benim silahım, en öndeki mermim Dzeko diyorum. Onu besleyecek olan.
Şu an öyle.
Yani şu anda öyle. Bir de form durumuna bakıyorum. Oyuncuya bakıyorum. Vallahi Allah nazardan saklasın. Bu yaşta bu kadar e, profesyonelce yaşayan, bu kadar sahanın içinde profesyonelce davranan bir oyuncunun sahanın içinde, sahanın kenarında, antrenmanda bile olması bir teknik adam için çok önemlidir, çok kıymetlidir.
Şimdi bu noktada sevgili Evren, Lille takımı da tabii tecrübeli bir takım, e, büyük ölçüde hazır bir takım, ciddi bir rakip, e, kolay maçlar oynanmayacaktır şüphesiz.
Evet.
Hele sezon başı zorluklarını da göz önünde bulundurduğumuzda e, diliyoruz Fenerbahçe bu engeli e, aşar ama hakikaten çetin maçlar olacağı da e, kesin gibi görünüyor.
Kesinlikle. E tabii bir de Fenerbahçe'nin e, Avrupa Şampiyonası sonrası mesela yerli oyuncuların sonradan katılması ve çok kilit noktada olması da çok değerli. İrfan'ın bir sakatlığı vardı. Avrupa Şampiyonası'nda çok fazla e, İrfan'dan faydalanamadık. E, Ferdi'nin kısa bir ara verip dönmesi çok değerli ama antrenman seviyesi olarak da hocam hep sezon başı antrenmanlarını hatırlar. O oyuncuları aynı seviyeye getirmek de bir iştir. Oyun oturmadı derken biraz bundan bahsediyorum.
Katılış tarihleri bile fark eder tabii ki.
on gün çok şey demektir aslında. Yani on gün bir oyuncunun on gün geç katılması demek o sürenin birkaç hafta sonra ancak aynı seviyeye gelebileceğini bizlere anlatıyor. Bir de oyuncuların bireysel yaşantılarında kendilerine verilen özel programı yüzde yüz uygulayanlar olabilir. Bunu Fenerbahçe için söylemiyorum. Bazı oyuncu yüzde ellisini uygular. Bazı yüzde onunu uygular. Hani oyuncu tipine göre de değişir bu. O yüzden yazın bunların olması normal. Avrupa'da ise antrenman metotları bizden çok daha farklı. Avrupa'da e, çok daha e, yüksek tempoda antrenmanlar yapıldığı için onların seviyeleri bizden daha e, ileriye geçebiliyor bir an önce. Fenerbahçe'nin biraz zamana ihtiyacı olduğu fikrindeyim ama Lille'le yapılacak maçta, iki maçta da e, daha hızlı, rakibe daha yakın, belki o presi biraz daha fazla görebileceğimiz bir oyunun olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Lugano'yu beklerken e, o kadar beklemek gerekiyor muydu? Hoca demek ki fiziksel olarak yeterli bulmuyor takımı. Burada on sonucu çıkartıyorum. Çünkü yeterli bulsaydı derdi ki çıkın, çıkın rakibe ve hani ikili, üçlü e, alın. Onun yerine beklemeyi tercih edin.
Şunu katkı yapayım senin söylediklerine Evren.
Hı hı.
Ee, şunu söyleyeyim, şu anda Lille takımının temposu Lugano'nun temposundan yüksek değil. Onlar da bir e, on, evet, onlar da onlar da bir hazırlık kampı geçiriyorlar tabii ki.
Kalitesi yüksek. Hı hı.
Onlar da e, resmi müsabaka henüz oynamadılar. E, eleme de oynamadılar. İlk e, Fenerbahçe ile oynayacaklar. Bu nedenle takıma baktığımda bir arayış içindeler. E, Jonathan David'in durumu nedir? Öndeki santraforların çok Fener çok çok o
Ki aslında o çok belirleyici olacak gibi değil mi?
Evet.
oyuncu Kes, kes, kesinlikle yani e, E, ne oynarsanız oynayın bu oyuncu bir şekilde size e, gol yollarını açıyor, atıyor, attırıyor.
Çünkü oyunun standardını belirleyen isim pozisyonunda.
Çok kıymetli bir oyuncu. Onun o, e, oynamaması, e, hazırlık maçlarında oynamadı. Transferi söz konusu, hatta Fenerbahçe ile de adı geçiyordu. E, yani Lille'in zaten son dönemlerde e, hemen hemen her sezon bir veya iki ismi bu şekilde e, dünya futboluna yıldız adaylarını sunan bir takım. Temposu çok yüksek değil e, Evren. Onlarda da hazırlık döneminin verdiği bir ağırlık var ve ön bölgede oyunlarını arıyorlar Evren.
Evet ama
Şu anda oyunları yok.
doğru.
Hiçbir oyunları yok. Yani şunu söyleyemem. İşte merkezden pas oyunu, geriden pas oyunuyla çıkmaya çalışıyorlar. Baskı yapıldığı zaman çok çabuk kırılabiliyor. Mutlaka Mourinho bunun e, ekibiyle çalışmasını yapacaktır. Ama şunu çok net söyleyeyim. Topu aldın, ikinci bölgeye geçirdin, üçe taşıdın. Bu takımın önde dip koşu yapanı yok. Önde top saklayanı yok. Kanattan orta yapanı yok. Arıyor. Arayış içinde bir takım. Bu dönemi iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Katılmakla beraber Fenerbahçe'nin hücumda, yani top rakipteyken özellikle baskı kalitesini arttırması ya da ona yönelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Net.
Çünkü beklerseniz mesela Lugano bekleseniz bile bir yere kadar sizin canınızı yakabilecek bir takım. Ama Lille'e karşı beklerseniz Lille üçüncü bölgesinde e, oradan bir tehlikeli pozisyon çıkarır.
Şimdi Lugano maçında da sevgili Evren şu tedirgin ediciydi.
Arada kalite farkı var.
Başta da biraz değinmiştik. Özellikle maçın ilk yarısında ben yine bir Yasin'den rica edeyim, o iki takımın on birleri üzerine de konuşalım. Mesela Lugano gibi bir takım karşısında da hızlı geçişlere e, engel olamayan, geniş alanda yakalanan ve e, pozisyon almakta zorlanan bir e, takım görüntüsü verdi Fenerbahçe.
Hı hı.
Yani o biraz kafalardaki soru işaretlerini arttırdı.
Tabii beklerken de
Çok kısa süre içerisinde temaslı bir e, oyunu daha fazla ortaya koyacak, daha çok rakibi rahatsız edecek ve önde daha organize biçimde karşılayacak bir e, Fenerbahçe'yi tabii bekliyor futbol sever.
tabii aynen öyle.
Kontrollü, agresif bir Fenerbahçe bekliyor.
Kontrollü, agresif, doğru.
Şunu da unutmayalım. Lugano haddinden çok fazla sertlik yaptı. Yani kalite eksikliğini o sertlikle kapatmaya çalıştı. Bu bir stratejiydi. Hocalar bunu derler. Çıkın, yakın oynayın, çekin, arada ayağına basın, tatlı tatlı faul yapın, rahatsız edin. Yoksa döndürürsen Fenerbahçeli oyuncuları geçersin.
Ama bazen de o sertliği yapan takımlar kendileri oyundan düşer.
Evet ama Lugano'nun işine yaradı.
Bunu çok fazla yaşamadılar.
Bu sertlik Fenerbahçeli oyuncular tarafından sertlikle karşılık bulmayınca o zaman Lugano cesaretlendi ve biraz daha e, cüretkar oynamaya başladı.
Evet. Peki sence sürpriz miydi bu oyunları?
Ama Lille'de tabii ki değil. Lugano kalitesinin eksikliğini ancak böyle kapatabilir. Ama Lille'de kalitede olduğu için yanında ben hocama katılmakla beraber hani Lille'in de tabii ki geçiş süreci, onlar da oyunu inşa etmeye çalışıyor ama evet yani ama orada e, Fenerbahçe'nin çok beklememesi gerektiğini, hatta biraz daha e, rakibin üzerine gitmesi gerektiği fikrindeyim bu maç özelinde.
Yeni bir teknik adam.
Çünkü eksikleri olduğu için. Ama deseydi ki Kasım Aralık o zaman değişir.
Bence bu gol, gol yollarının bu söylediğin en önemli silahı olacak. Çok haklısın o baskı kalitesini arttırmasında.
Fenerbahçe orada üçüncü, tabii üçüncü bölgede Fenerbahçe Lille'in kadrosundan çok daha iyi. Hani silahları düşündüğümüzde Kıyas kabul etmez. Ama oyun planı oturması lazım.
Şimdi bu rakibin bir tek avantajı şuydu, siz az önce ifade ettiniz. Onlar da maç yapmadı diye. Yani e, Lugano en azından biraz daha maç ritmini bulmuştu.
Hı hı.
Daha fazla sayıda maç yapmıştı. E, ligin bu kadar başındayken de bu bir fark yaratabiliyor.
Ama Avrupa'da da final oynamadığı için üzüldüğümüz bir Fenerbahçe var. Yani o açıdan da bakalım. Yani Olympiakos'u geçseydi Fenerbahçe belki de final oynayıp Avrupa Kupası kazanacaktı.
Orada da o mental e, hazırlık pek iyi yapılamadı.
O, yani kadro iyi. Evet ama o yani bu kadroyla daha iyi iş çıkarması bekleniyordu açıkçası. Onu da eleştiri olarak aynen öyle.
Yani rakip ne kadar maç yapmış olsa da diyorsun.
Yani Fenerbahçe'nin kalitesi onların maç yapmışlığından bence daha fazla. Yani orada bir oyun oturmamışlığının, fiziksel eksikliğin, belki ağır idmanların etkisini gördük, yaşadık. Belki dört üçün getirdiği rakipte, hani rakibe deplasmanda dört gol atmak oyuncuların psikolojisini de etkiler.
Çok net.
O maç sıfır sıfır bitseydi ilk maç, ben eminim Kadıköy'deki maç bu atmosferde oynanmazdı. Hani o dört gol atmışlığın biz nasıl olsa biraz gitsek atarız. Zaten biraz sıktı Fenerbahçe, ikiyi buldu.
Evet.
Aslında belki de bunlar bunlar e, Lille maçı için iyi ki de böyle oynanmış diyeceğimiz iki tane maç.
O da etkiledi bence.
Neden? Lille karşısında sizin biraz daha e, belki tempolu, biraz daha az önce söylediğim gibi kontrollü agresifliğin ön bölgede icra edildiği, kontrollü agresifliğin.
Çünkü diyorsunuz ki bu rakip karşısında bu açıkları veriyorsanız, bu kadar gol yiyorsanız, geniş alanda yakalanma durumuyla karşılaşıyorsanız çok kısa sürede tabii bazı şeyleri tamir etmek zorundasınız.
Şimdi tabii orada Bayo gibi bir santrafor var, Cabella
Kesinlikle.
Yani maç konsantrasyonu mutlaka daha farklı olacak bir defa.
var. Tabii.
Rakibin kalitesizliği onu da düşürdü bence işte. Maç konsantrasyonu düşürdü oyuncuların, Fenerbahçe oyuncuları.
O senin az önce söylediğin dört golü attık, biraz üstüne gittiğimizde yine atarız diye.
Hem o hem de rakip öyle olunca bir de çok agresif oynayınca oyuncular bir, hani Fred de sakatlandı. Orada bir kafalar karıştı. dört gol atmışlığın ve rakibin kalite olarak kendilerinden daha alt seviyede olduklarını bildikleri için psikolojik olarak oyunlarını tam olarak sahaya yansıtamadılar.
Ama o sertliği de işte sindirebilecek fizik gücü, kaliteyi biraz rakibe hissettirebilmek e, önem taşıyor burada.
Bireysel olarak diyorum. Tabii. Olmaz. Evet. Lille maçında onu umuyoruz işte.
Yani Lille maçı biraz daha tabii ki e, risk aldığınız zaman size ceza kesebilecek, faturayı ağır kesebilecek bir ekipten, tecrübeli bir ekipten bahsediyoruz. E, o nedenle de e, belki avantajımız onların da bence resmi maç oynamadan bizim karşımıza çıkacak olmaları, ilk resmi maçların olacak olması, e, giden savunmanın merkezindeki önemli oyuncularının ayrılması ama işte Trabzonspor'dan tanıdığımız Meunier'in sağ beke oturduğu, önünde de Thiago e, Santos'un oynadığı bir sağ kanatlarını kendilerine göre sağ kanatları bize göre sol kanatlarımızı biraz daha yıpratabilecekleri bir e, takım oyunu. Oyunu geriden kurmayı
Rakibin sağ kanadından geliştireceği ataklara dikkat diyorsunuz yani.
Tabii tabii ona dikkat. Ee, özellikle Diakite ve Ribeiro ikilisi var savunmanın merkezinde. Ee, çok hataya müsait oyuncular. Ee, inanın çok net söylüyorum. Yapacağımız duran top, atacağımız kornerlerden yüzde sekseni yüzde doksanı büyük tehlike yaratacak. Çünkü bunların savunulmasında geçen sene de diyorum e, büyük sıkıntı yaşıyorlardı ve yedikleri goller kanat ortası, arka direk, arka direkten kafayla vurulan top gol.
Saha değişiyor. Hiç e, gollerin şekli şemali değişmeden aynı şekilde. Ha peki bu takım nasıl gol atıyor diyorsun? Aynı şekilde de gol atıyor. Kanat ortaları ve çok etkili işte David.
Hı hı.
E, oynar mı oynamaz mı bilemiyorum. E, transferi çok isteyeni var. E, milli takımdan da döndü. Milli takımda da e, yanlış hatırlamıyorsam iki tane kritik golü var. E, bu oyuncunun katılımı e, dilerim katılmaz ama katılırsa farklı bir Lille izleme, ön bölgede biraz daha e, repertuarı geniş bir Lille izleme şansımız çok yüksek. Ama ne diyorum? Evren'in söylediği üzerinden onu tamamlamak için söylüyorum. Fenerbahçe öndeki baskı kalitesini arttırırsa bu takımın ısrarcı bir oyunu geriden kurma arzusu var ve kap- kaptırılan toplarda savunmanın merkezindeki Diakate ve Ribeiro'ya yapılacak baskılardan yakalayıp senin dediğin gibi iki saniye üç saniye gol yakaladım.
Tabii hocam öndeki baskı kalitesi deyince onu da kolektif biçimde yapabilmek önemli. Yani e, en az dört oyuncunun rakibe baskı uygulayacağı ve o e, presi kıramadığınız anda da işte geniş alanda yakalanma riski var.
O zaman şu mu?
O, o zaman orta sahadaki biraz defolar ortaya çıkabiliyor. E, yani onu ne kadar doğru uygulamanız belirleyici.
O baskıyı peki şu dönem, o baskıyı şu dönemde şöyle mi yaparız diyorsun Onur? E, o baskıyı birbirini tanıyan, birlikte e, senkronunu yakalamış baskı yapan oyuncu grubu. Yani Dzeko, yani Tadic, yani e, Fred, Ferdi pardon, yani Szymański ve arkalarında şu anlık itibariyle İsmail.
İsmail Kurunç.
Yani bunlar birbirini biliyor. Bunlar hani işareti aldım mı önde hep birlikte baskı yapabilirler mi? Yapabilirler. Hoca bunu isteyecek mi?
Ama Dzeko ile Tadic'le hocam ön alan baskısı çok zor değil mi?
Kırılmaya çok müsait.
Yani işte İsmail Hoca şunu yapıyordu.
Kırılmaya çok müsait.
Tabii bu da zaman aldı. Savunmayı çıkartıp darda oynayıp özellikle yerel bazdaki maçlarda, çünkü bizim ligimizde çıkarken zorlanan takımlar on on iki tane sayarız hocam değil mi bir çırpıda.
Hı hı, hı hı, tabii.
Ligin defolarından biri bu. Onu yaptığınız zaman, stoperleri de çıkardığınız zaman toplu halde ön alan baskısını her oyuncuya daha dar alan kalacak şekilde yapıyordu İsmail Hoca. Ama şimdi Mourinho'nun sisteminde henüz o baskı kalitesini görmemiz mümkün değil. Dzeko ve Tadic'le zaten onu yapmanız çok zor. Hani beş dakika on dakika yaparsınız ama belli bir süre sonra oyuncuların da e, ritmini yakın zamanda kaybedersiniz. Yani yetmiş beş seksene kadar verim alabilecekken elli beş altmışlarda oyuncuların birden düştüğünü gözlemleyebilirsiniz. Hem hava hem Temmuz olması, Ağustos olması hem de oyuncuların yaşı gereği. O yüzden bunu hoca bence oyuncuları değiştirerek yapacak. Bazen Tadic'i değil belki İrfan'ı kullanacak. Bazen Dzeko bir süre sonra yerini En-Nesyri'ye bırakacak. Bu sebepten ön alanda daha hareketli bir Fenerbahçe göreceğiz. O harekette Fenerbahçe'nin bence oyununu değiştirecek.
Belki hoca,
Şu anki oyun stili tam uygun değil ona.
belki hoca e, Şu konuda ortak fikrimiz olan, hani şu dönemde az önce Onur da e, sordu ya, hani e, bu oyuncu grubuyla senin de Dzeko, Tadic hani kırılmaya müsait bir ön baskı.
Hı hı.
Belki de e, ikinci bölgenin ön kısmında, yani rakibin birinci bölgesinin bitiş çizgisinde orta sahanın beş on metre önüne kadar e, oynamalarına müsaade edip orada karşılayıp, çünkü e, bu takımın nasıl gol atabiliriz?
Orada karşılayın diyor. Aynen.
E, izlediğim dört tane hazırlık karşılaşması var. E, nasıl gol yediler? Ne sıkıntılar yaşadılar? Bakıyorum dönüp dolaşıp birkaç tane e, gol rotamız olduğunu düşünüyorum. Bu rotalarımızdan bir tanesini az önce söyledim. Özellikle yüksek e, kanat ortaları, duran toplar. Ama bu takımın e, bize e, gol şansı yakalayacağımız en önemli özelliklerden bir tanesi de dış şut atmaya müsait, müsaade eden bir takım. Ve dış şutlarda da Fenerbahçe takımında etkili ayaklarımız var.
Tabii.
İçeri hareket, hareketlenecek Szymański vurur, İrfan vurur, e, Tadiç, Tadiç gördüm mü vurur, e, Ferdi vurur ki bu maçta da çok net kaçırdığı bir pozisyon var.
Szymański vurur. İrfan vurur. Tadiç gördü mü çaprazdan vurur. Ferdi sever.
Ya bunlar belki de çok ön baskı, kaliteli baskı yapamadığımız dakikalarda kullanılacak silahlar. Bunlarla golü buldun mu skoru koruyacaksın.
Evet. Şimdiden başarılar dilerim.
İnşallah.
Tekrar e, Fenerbahçe'ye ilk maç deplasmanda e, oynanacak altı Ağustos tarihinde.